Gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bunlar bizim enikler. Gördüğünüz üzere büyüdüler. Sabah altı civarı davara gidecekler inşallah. Gel gel. Bizim erkek. Bu Paris. Yeni aldık. Kızan. Ondan dolayı itleri götürmüyoruz. Fındık da kızan. Onu da içeri bağladık. Kaçırdık. Karmamaya çalışıyoruz ki kurnacı olursa filan davara gider, gitmez diye. Bunu bir kurtçul ite çektik ince sudan. İsmini bilmiyorum da. Bu da hangi itin soyu bilmiyorum. Kardeşim biliyordur da. Mehmet Güneş'in itlerin soyu diye tahmin ediyorum. Herhalde öyle bir şey de değil. Tam bilmiyorum ama. Paris. Kızım. Koyurur koyurmaz kaçtı. üç saatte geri köyüne gitmiş işte. Zaten mesafesi bir saatlik. Öyle. Ben de yeni görüyorum. Paris. Gel bakayım. Gel. Gel. Biraz boyunu posunu görüp döşlü. Salım. Gel gel. Hmm. Paris. Gel. Fındığı şuraya bağlıyorduk da. Kaçmasaydık. İçeri bağladık. Herhalde karıldı o da. Büyük ihtimal rahatladı yatıyor. Paris. Gel. Fındık. Yatıyorum ulan şerefsiz, kesin karıldı. Fındık ne yapıyorsun? Ha, selam ver bakayım millete. Gel gel. Ha. Davara götürmüyoruz yani boğuşuyorlar hep. Kızan. Burada da itleri sokmuyorlar yanlarına da. Sen gel koyurur sabaha doğru. Sahurdan sonra. Fındık. Gözün bir leşi daha var. Olur inşallah. Ha? Ne yapıyorsun? Evet. Şerefsiz. Vallahi gevşedi yatıyor. Karılmış. Fındık. Yavruya gide gele aynı fındığa benziyor dişisi.
Paris. Ne kadar uysal. Hiçbir şey demiyor. Ha, kafada küçücük. La alışmış üstü sıçıyorlar. Oradan temizleyip başka bir yere atacağım artık. Hastalığa sebep oluyor koyunlarda. Sıpamız da yeni. Ele geliyor da. Aha. Şşt, ne yapıyorsun lan? Gel gel. Erkek. Gel. İsimleriniz ne olsun? Kulakları benden sonra kesmişler. Hı. Davarayı dolanıyorlar ama. Evde hiç çok verebiliriz işte. Şu Paris'i sahibi şeyden dolayı verdi. Davarcılığı bıraktı. Epeydir istetimiz gitti. Ondan dolayı verdi. Bunlar da sürpriz beş it bize fazla. Daha bu Paris'ten de enik alacağız. Çünkü çok iyi karmışlar öyle diyorlar. Mecbur ondan tutacağız ama belki şunu veririz. Çok yürekliymiş, çok iyiymiş. Bildiğin anası zaten kolay ulaşılmaz. Sonra biz kendi itimizden tutamıyoruz böyle böyle böyle. Bir şey oldu mu ortada kalıyoruz. Yeni it tutana kadar. Her iti de evde tutmuyoruz. Yani şu şundan oldu, bu, bu oldu. Lan niye deviriyorsun ya? Bu kadar. Hayırlı günler arkadaşlar.